Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tek soruları çözmeye devam ediyoruz abicim, tamam mı? Böyle çok iyi oluyor. Hem konuyu böyle hafiften anlatıyoruz hem de sizin aklınıza sokmaya çalışıyoruz gelebilecek tarzda soruları. Bakalım bitki ve hayvan hücrelerinin mitoz evrelerinde. Evet, bitki ve hayvan hücrelerine geldik. Mitoz evrelerinde olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir demiş. Ortak olarak gerçekleşir. Bakalım bir. Telofazda sitoplazma bölünmesinin başlaması. Şimdi arkadaşlar bak, bu tipik sorudur. Bu tipik sorudur. Hatırla, mitozun sonuna gelirim. Mitozun sonuna gelirim. Şu bitki hücresidir. Etrafında şöyle selüloz çeper var. Şu hayvan hücresidir. Biliyorum telofazda hücrenin bölünmesi, yani sitoplazma bölünmesi hayvan hücresinde boğumlanmayla gerçekleşirken bitki hücresinde boğumlanma meydana getiremiyor. Çünkü hücre çeperi esnek değil. Böyle esneyemiyor. O yüzden bunlar aralamelle meydana getiriyordu. Hatırla, hatta aralameli meydana getiren Golgi. Aralamel dediği yer selüloz, unutma. O yüzden bitki ve hayvan hücresinde gördüğünüz üzere e, hücre sitoplazma bölünmesinin başlaması ortak değildir. Yani birli olanları bir zahmet attığım zaman bak hop doğru cevaba doğru koşturdum. O zaman üç kesin doğru. Bak üç kesin doğru. ikiye bakıp yorumumu yapacağım. İğ ipliklerini oluşturan sentriyollerin eşlenmesi. Al sana bir tane daha ortak olmayan özellik. Neden? Bitki hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Hayvan hücrelerinde sentrozom bulunur. Bitki hücrelerinde, bitki hücrelerinde, şimdi hayvan hücrelerinde sentrozomun görevi şuydu. Aralarında iğ ipliği meydana getirme. E, bitki hücrelerinde iğ ipliği yok mu? Var. Ama bitki hücrelerinde bunu meydana getiren hücre zarındaki hücre zarı aynı zamanda sitoplazmada bulunan belirli faktörler, tamam mı? Bunlar iğ ipliğini meydana getiriyor. Bitkilerde yoksa sentrozom bulunmuyor. Gördüğün gibi abicim bu da ortak değil. Bu da ortak değil. ikiyi de attım. Bak doğru cevap geldi. Tamam mı? İğ ipliklerinin kromozomlarının sentromer bölgesinde kinetokorlara bağlaması. Tamam. İğ iplikleri her şekilde kromozomlara kinetekor bölgesinden bağlanıyor. Orada da olsun, burada da olsun bağlandığı bölge kinetekor olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çok çok kaliteli bir soru. Tamam mı abicim? Bak, bitkilerde sentrozom bulunmaz. Hayvanlarda sentrozom bulunur. Tamam mı? Sonra efendime söyleyeyim. Bitkilerde dediğimiz gibi sitoplazma bölünmesi aralamelle gerçekleşirken hayvan hücrelerinde boğumlanmayla gerçekleşir ve boğumlanmayı sağlayan da aktin denilen proteinlerdir. Sorularda gelir. Bak sorularda gelir. Boğumlanmayı sağlayan da budur. Tamam mı? Hadi bakalım abicim. Telegram grubumuza üye olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir tek soruyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.